Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ashabının iman konusunda zirvede olduklarında bir şüphe yoktur. Dense ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı hata ettiler mi, günah işlediler mi, yanlış sözler konuştular mı, bunların hepsine evet bunlar oldu denir. Ama imanlarının tartışılmaz olduğu kesindir. Neden? Bu belge elimize nereden geldi? Allahu Teala onları beğendi. İmanında arıza olan bir kulu beğenmez Allahu Teala. Çünkü her şeyden evvel iman gerekiyor. İmanı tam olunca insanın işlerinde, ibadetlerinde aksaklık olsa da o telafi edilebiliyor. Ama iman konusunda telafi yok. Bir kul parçalanmış bir imanla mümin olmuyor. Tam çekirdeğinden en zirvesine kadar bütün bir imana iman deniyor. Allah onlardan razı olsun. Ashab-ı kiram iman konusunda Allah'ın razı olduğu kullar oldular. Bu bizi bir soruyu düşünmeye sevk ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o çöl şartlarından, o tam anlamıyla şirk bataklığından çekip aldığı nesli bu imana nasıl getirdi? Yani iman eğitimini nasıl savundu? Bu sosyolojik, psikolojik ve başka nedenlerle ele alınması gereken bir hakikattır ki bugüne iman konusunu rahatça taşıyabilelim. Aksi takdirde Ashab-ı kiram, Allah onlardan razı olsun, bulundukları noktada bizim hayalimiz olarak kalırlar. Onların yoluna girmeyi bile düşünemeyiz. Onlar gibi bir nesil yetiştirme sevdamız körelir. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabına onları Allah'ın razı olacağı bir imanla iman etme eğitimini nasıl verdiğini incelememiz lazım. Buna çok farklı açılardan cevap verilebilir. Biz de o cevapları bulmaya çalışacağız. Aslını, kesin olanını Allah bilir şüphesiz. Ama Siret-i Nebi okunduğunda, hadis-i şerifler okunduğunda, mesele bir sosyolojik vaka olarak incelendiğinde, din eğitimi olarak incelendiğinde karşımıza çıkan birinci nokta şudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dünyada yaşayan insanlar olarak ashabını ahiret adamı yaptı. Böylece dünyada yaşadıkları halde ahirette imiş gibi eğitime tabi tutuldular. Dünyada toprak üstünde yürüyorlar ama kabri ve ahireti düşünüyorlar. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerinde çok net bir şekilde görülüyor. Mesela bugün bizim Müslümanlar olarak kendimiz ve yetiştirmeye çalıştığımız yeni nesil için kullanılabilir mi? Onu tefekkür edelim. Mesela onlarca hadis var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiste sözüne başlarken buyuruyor ki, kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa, nokta nokta. Devamı var bu cümlenin. Bu ne demek? Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ona şunu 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 emrediyorum demek istiyor. Bu ashab-ı kiram için öyle bir nokta oldu ki yiyip içerken, yürürken, eşleriyle oturup kalkarken, hayatın her alanında dünyada ama ahiretteki gibi yaşadılar. Çok önemli, tatlı bir e, hatıra olarak Ömer radıyallahu anh'tan nakledilen bir şey var. Bir yerde sinirlendiriyorlar onu diyelim. Yani refleks göstermesi gereken bir noktada oluyor Ömer radıyallahu anh. Diyor ki ahiret olmasaydı Ömer'in ne yapacağını görürdünüz diyor. Yani elinde güç var.
Ağzında güç var, konuşabilecek, vurabilecek, dağıtabilecek, fakat ahiret var. Demek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahireti ashabının gözünün önüne getirmiş. Dünyayı terk ettirmemiş onlara. Ama asıl gidilecek yer olan ahireti göstermiş. Böylece de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaptırmak istediklerini, bıraktırmak istediklerini başarılı bir şekilde bıraktırmış. Ahiret endeksli yaşamalarını istemiş. Mesela hadis-i şerifte bakıyoruz, buyuruyor ki kimin derdi ahiretse nokta nokta. Kimin derdi dünya ise nokta nokta. Belli şeyler sayıyor. Biz onları nokta nokta diye geçtik. Demek ki ahiret dertli bir nesil. Dünya derdinden sıyrılmış bir nesil ama dünyayı kimseye bırakma anlamında değil, yetiştirmiş. Bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin konuşmalarında, ashabı eğitmesinde ve pek çok alanda istisnasız ashab-ı kiramın aşısını aldığı şeydir. Dünyada yaşarken ahireti görerek yaşamak. Cenneti, cehennemi, bir varmış, bir yokmuş, günün birinde insanlar dirilecekmiş gibi değil de cennet bir adım ötem, cehennem bir adım gerisi diyecek hale getirmiş. Bakıyoruz ahirete, dolayısıyla cennete, cehenneme iman ciddiyeti bu noktada. Ayetler zaten sürekli cenneti, cehennemi tasvir ediyor. Bakıyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cenneti anlatırken ashabına, cehennemi anlatırken, kıyamet alametlerini, ölümü anlatırken öyle bizimki gibi bir varmış bir yokmuş, işte sahabeden biri demişmiş uslubuyla değil de adeta elinden tutuyor bir sahabiyi de gezdireyim seni cennette deyip gezdiriyor gibi diyor. Ne diyor Bilal'e radıyallahu anh? Ben cennetteyken senin ayakkabı sesini duydum cennette. Ne işin vardı orada diyor. Bu ne demek? Yani sen cennete gideceksin, gidebilirsin, bitirmiş. Cennettesin demiş. Mesela filanca günahı işleyenin cehennem pozisyonunu öyle tarif ediyor ki ashab-ı kiram acaba yandı mı elbisemiz, gömleğimiz diye bakacak gibi oluyorlar. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın razı olduğu nesil olan ashab-ı kiramı yetiştirirken dünyayı ihmal etmeden ahireti hep gözlerinin önünde tutan bir nesil yetiştirdiği için imanları da kamil oldu biiznillahü teala. Velhamdülillahi Rabbil alemin.